Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Ali. Bugün sizlere TRT Bil Bakalım yarışmasının oyununu anlatmak üzere sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce biraz uygulama hakkında ön bilgi vereyim arkadaşlar. Bu oyun benim daha önce anlatmış olduğum Milyoner oyunundan daha detaylı. Kurulum aşamasında önce bir metin alanı çıkıyor. Oraya profil oluşturuyoruz. Ama profil oluşturma kısmı çalışmıyor. Ekran ilk başta uygulamayı açtığımız zaman, yani indirdikten sonra açtığımızda uygulama otomatikman ilk başta yatay oluyor. Bir sefer VoiceOver'ı açıp kapat yaptıktan sonra, yani bir sefer aç kapa yapıp daha sonra VoiceOver'ı tekrar açtığımızda uygulamayı açtıktan sonra ekran bu sefer dikey olarak kalıyor. Ama şöyle bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Profil oluşturmak için bilgilerimizi girmemiz gerekiyor değil mi? Oradaki metin alanı açılıyor ama doğrudan dokunma alanı dediği için bizim bilgileri girmemize izin vermedi. Daha doğrusu benim bilgileri girmeme izin vermedi. Ben de o yüzden sorduğu bütün soruları atla yapmak zorunda kaldım. Siz de bu problemle karşı karşıya kalırsanız uygulamanın sorduğu bütün soruları atla deyip giriş yapma modelinizi soracak. İşte Apple ile giriş yap, Google ile giriş yap, e-posta ile giriş yap, Facebook ile giriş yap gibi seçenekler sunacak. Siz de hangisiyle giriş yapmak istiyorsanız onunla ilgili bilgileri isteyecek. Onları gireceksiniz. İlk başta hata verebilir, onu söyleyeyim. Ama ikinci denemede sıkıntı çıkmıyor. Ben Apple ile giriş yapı tercih yaptım. Touch ID ile sürdür ve Apple kimliğini şifresiyle birlikte gir olmak üzere iki seçenek var. Ben Touch ID ile sürdür seçeneğini seçip parmak izini okutup o şekilde hesap oluşturdum. Değerli arkadaşlar. Uygulamayı açtıktan sonra ilk başta doğrudan dokunma alanı sunucuya bağlanılıyor, oyun başlatılıyor, etkinlikler yükleniyor gibi uyarılar karşımıza çıkar. İlk başta doğrudan dokunma alanındaydı, sonra sağa doğru kaydırırız. Bu uyarılar karşımıza çıkar. Daha sonra otomatik olarak kendiliğinden kaybolur. Dedikten sonra haydi gelin uygulama anlatımımıza geçiş yapalım.
Uygulama değiştirici. Sesli notlar. Sesli TRT Bil Bakalım. Etkin.
TRT Bil Bakalım. Oyunumuz ve uygulamamız bu arkadaşlar.
Daha iyi bir kullanıcı deney. Günlük ödül.
Bir de diyor ki daha iyi kullanıcı deneyimi elde edebilmek için sesli asistanı devre dışı bırakın diye uyarı veriyor bize arkadaşlar.
Günlük ödül. Ekstra can. Günlük ödül.
Günlük ödül, burada kazandığımız, biriktirmiş olduğumuz paralarla altın veriyor bize. Sanal altın, yani sanal para veriyor. 50 liradan başlıyor.
Ekstra can. Günlük ödül. Ekstra can. TRT Bil Bakalım oyununa hoş geldin. 12. Disabled. Tek başına.
Tek başına
Karşılıklı.
ve karşılıklı olmak üzere iki oynama biçimi var. Tek başına dediği zaman telefonla kendi kendimize oynuyoruz. Yani robotla kendi kendimize oynuyoruz. Yarı yarıya, çift cevap ve soruyu değiştir olmak üzere 3 tane de jokerimiz bulunuyor.
Etkinlikler. Karşılıklı.
Karşılıklı dediğimiz zaman tek tek bir rakiple eşleş, karışık maksimum 5 kişiyle yarış, arkadaşlarınla bir oda oluştur, maksimum 10 kişiye varana kadar bir oyun odası oluştur olmak üzere 3 seçenek bulunuyor.
Etkinlikler.
Etkinlikler seçeneği var. Etkinlikler seçeneğinden de burada işte psikoloji durum, işte haftaya giriş, güncel, örnek vermek gerekirse gibi etkinlikler oluyor. Etkinlik içerisinde bilgi kartları var. 4 tane bilgi kartı oluyor. Her kartta da 10 ile 12 civarında soru bulunuyor. Her bir bilgi kartı dolu sonra bilgi kartı neyse, ne anlama geliyorsa o kartın bilgilerini bize okuyor ekran okuyucu. Sonra geri butonuna basıp Bir sonraki bilgi kartındaki soruları tamamlıyoruz. Ve buradaki 4 bilgi kartını tamamladıktan sonra işte 210, 320 gibi skor elde ediyoruz. Ve bu skorlar da bizim tek başınamıza ya da karşılıklı olmak üzere oynadığımız normal oyun skorlarımızın üzerine ekleniyor.
Ayarlar.
Burada ayarlar var. Arkadaşlar, istatistikler kısmı hariç uygulama içerisindeki ayarlar sekmesi doğru düzgün çalışmıyor. En azından görme engelli bireyler için erişebilir değil. Hatta size göstereyim.
Etkin, ayarlar, ayarlar.
İşte ayarlara girdim bakın.
Profil ayarları.
Profil ayarlarına tıklayayım mesela size.
Button. Da profil ayarları. Profil ayarları.
Mesela profil ayarlarına tıkladım. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar.
Profil ayarları. KVKK ve gizlilik.
Kanun ve hükmündeki gizlilik metni var. Buraya tıklıyoruz ama burada açılmıyor.
KVKK ve hesap ayarları.
Hesap ayarlarına girmeye çalışırsanız yine açılmıyor.
Hesap ayarları. Hesap ayar, istatistik.
İstatistik dediği yer var. Buraya giriyoruz.
Ayarlar.
Bir
Kullan, bek.
tek burası açılıyor.
Genel. Kategoriler.
Genel kategoriler.
Doğru cevap. %47. Yanlış cevap. %53. Oyun modu tercihi.
Burada yüzde kaç doğru cevap vermişsin? Yüzde kaç yanlış cevap vermişsin? Tercih ettiğin oyun modu nedir? Bütün bunlarla ilgili bütün istatistiksel verilere ulaşabiliyorsun.
Karşılıklı kategori. %66, %34. Rakibe karşı oyunlar.
Ve rakibe karşı oynayalım.
Galibiyet, mağlubiyet.
Burada da galibiyet ve mağlubiyet sayılarımızı görüyoruz.
%58, %42.
%58 galibiyet,
Cevap verme, %42.
%42 de mağlubiyetim var.
Cevap verme hızı. Yavaş, orta, hızlı, hızlı.
Yavaş, orta ve hızlı olmak üzere cevap verme hızımız var. Aynı zamanda oyun içerisindeyken Karşılıklı oynadığımızda rakiplerimize emoji gönderebiliyoruz veya rakiplerimiz de bize emoji gönderebiliyorlar.
Orta, yava, cevap, yüz, yüzde, mal, galip, rakip, yüzde, yüzde, kate, kar, oyun, yüzde, yan, yüzde, doğru, kate, genel, bek, bek.
Bekleyip çıkıyoruz buradan.
TRT, TRT 1, TRT Bil bak, günlük ö, TR, 12, dis, tek bak, karşılıklı.
Mesela karşılıklı dediği oyunla başlayalım. Sonra bir turda tek başına dediği yere bakacağız.
Karşılıklı, çoklu rastgele seçilen rakiplerle 5 kişilik odada oyna.
Rastgele seçilen 5 kişilik rakiplerle bir odada oyna diyor.
Birebir rastgele rakip bul. Teke tek oyna.
Birebir rakip bul, tek tek mücadele et diyor.
Çoklu özel oda arkadaşlarını davet et, 10 kişiye kadar birlikte oyna.
Özel oda arkadaşlarını davet et, 10 kişiye kadar oyna diyor. Yani maksimum 10 kişi açmış olduğumuz odaya davet edebiliyoruz. Yani kendimiz haricinde 9 kişiyi davet edebiliyoruz.
Çoklu rastgele seçilen rakiplerle 5 kişilik odada oyna.
Çoklu rastgele kişide kendimiz haricindeki 4 yarışmacıyı veya tek tek oynadığımız rakibimizi de uygulama otomatik olarak tarama yapıyor ve karşımıza rakipleri çıkarıyor. Ahmet'le eşleştin, Mehmet'le eşleştin, Ayşe'yle eşleştin, Fatma'yla eşleştin gibi. Bir de kendiniz oluyorsunuz 5 kişi. Ya da tek tekse Hüseyin'le eşleştin diyor mesela. Oynuyorsunuz.
Birebir rast geri butonu.
Geri diyelim.
TRT, TRT 12, dis, TR 12, tek baş, karşılıklı, tek başına.
Tek başına olunca nasıl oluyor ona bakalım bir de.
Spor, kategoriler, sen tamamla.
Sen tamamla.
Kategoriler, sen, söz ve deyiş.
Söz ve deyiş
Türkçe lügat, edebiyat, dil bilgisi, yazım yanlışları. Dil bilgisi, edeb, Türk, söz, sen, kate, nasıl oyna, geri butonu, taze çıktı. Sanata dair, edebiyat, müzik, söz ve deyiş.
gibi seçenekler var. Bunlardan hangisini seçerseniz onlarla alakalı karşınıza sorular gelecek.
Soruların tamamını bilirseniz ya da en az yanlış verirseniz, en az yanlış cevapla bitirirseniz oyunu siz kazanmış olursunuz ve oyunun bitiminde de bozuk para sesi geliyor ve kasana gelen parayı da görüyorsunuz. İşte skorun kaç, işte 3000, 4000, 5000 onu da görebiliyorsun. Ayrıca yarı yarıya jokeri, soruyu değiştir jokeri, çift cevap jokeri. Bunları kullanırken şöyle oluyor. Mesela yarı yarıya jokerini kullandık arkadaşlar. Kullandığımız zaman işte A şıkkı yanlış, B şıkkı yanlış diyor mesela. D şıkkı ile C şıkkından arasından birini seçmeniz gerekiyor. %50 şansımız var. Zaten cevabı biliyorsanız, emin olmak için kullanıyorsanız, atıyorum cevabınız D ise D şıkkını işaretlerseniz ama emin değilseniz C'yi işaretleyip yanlış cevap verme şansınız da olur. Cevaptan emin değilseniz soruyu değiştir butonuna bastığınız zaman da karşınıza başka bir soru çıkar. Çift cevap jokeri seçtiğiniz zaman da 4 şıktan 2 tane işaretlemiş oluyorsunuz. O iki seçenekten biri doğru çıkarsa direkt doğru cevabı söylüyor. En son hangisini işaretlediysen onu kabul ediyor. Yanlış olsa da sadece yanlış cevap bu. Doğru cevap bu. Yani hem doğru cevabı hem yanlış cevabı bize söylüyor. Sesli olarak. Oyun bu şekilde.
Müzik. Edebi, sanata, taze çık, geri but, nasıl oynanır, geri butonu.
Geri diyelim.
TRT, TRT, 12, TR, 12, tek, karşı, et, ayağı, lider, kullanıcı adı misafir 6600, karşılıklı. Etkinlikle, ayarla, lider, kullan, top, profilim. 4. Skorunuz 3072.
Duymuş olduğunuz üzere burada skorumuzu görebiliyoruz. 3072 skorum var.
4. Profilim.
Profilim diyor ama profil ayarlarından tam anlamıyla bir profil oluşturamadığım için veya profilim üzerinden ayarlara beni sevk eder ama ayarlar çalışmadığı için profil sekmesini kullanamıyoruz.
Toplam, lider, ayar, etkinlikler. Karşılıklı. K, çoklu, özel, çoklu, birebir rastgele rakip bul. Teke tek, rakip aranıyor. 3 nokta.
İşte bana Şu an rakip arıyor.
Melis Mendeş ile eşleştin.
Bir rakip geldi.
Oyun başlatılıyor. Oyun baş, tiksinti. O, kahkaha. Disabled.
Tiksinti, kahkaha,
Bilgiç. Gözleri dolmuş.
bilgiç
Disabled. Tepkisiz. Müzik gülen. Emoji. Uzun. Disabled. Artist.
gibi emojiler var.
Disabled. Uzun. Disabled. Emoji gönder. Müzik gülen. Emoji 1 eğik çizgi 7. Kalan saniye 20. Combo. Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük idari organı hangisidir? Artı 20. Artı 20. Beğenmeme butonu. Beğen butonu. Eğlenceli. A şıkkı Sefer Divanı. A şıkkı Sefer. B şıkkı Divanı Hümayun. Rakibinin cevabı bekleniyor. 3 nokta. Divan eksi doğru. Çift A şıkkı Fatma Girik. Eğlenceli. Beğen butonu. Beğenmeme artı 20 artı 10. En çok filmde oynayan kadın oyuncusu unvanına sahip sinema sanatçımız kimdir? Artı 10, artı 20, beğen, beğen butonu, eğlenceli, A şıkkı Fatma, A şıkkı Fatma Girik, B şıkkı Türkan Şoray, B şıkkı Türkan, C şıkkı Filiz Akın, C, Disabled, D şıkkı Hülya Koçyiğit, D şıkkı Hülya, yarı yarıya Joker.
Bunu bilmiyorum mesela. Joker kullanacağım.
Yarı yarıya Joker'i kullanıldı. C şıkkı yanlış. D şıkkı yanlış. D şık, D, C, C şık, B şıkkı Türk, B şık, A şıkkı Fatma Girik, A şık, ya, doğru cevap Türkan Şoray. Kokarcalar, eğlenceli. Yarı yarıya joker, çift cevap joker, çift C, yarı yarıya, D şık, D şık, C şıkkı 8. D şıkkı 2 cevabı seçildi. C şıkkı 8, B şıkkı 4, B şıkkı, rakibinin cevabı bekleniyor, 3 nokta. 4 cevabı seçildi. B şıkkı 4. B yanlış. Doğru cevap A. Ya oyundan çık. Okçuluk müz oyundan A. D şıkkı plan. D şıkkı plan. Yarı yarıya joker. D şıkkı plan. D şıkkı. D şıkkı tiksinti. Yarı yarıya joker. D şıkkı yarı çift oyun oyun artı 40.
Oyundan ayrıl ve oyundan çık olmak üzere ayrılmak isterseniz
2. Artı 40. Oyundan ayrıl.
dediği zaman oyundan ayrıla basıyoruz.
Oyundan ayrılmak istediğine emin misin? Hayır. Hayır. Evet.
Evet ve hayır olmak üzere iki seçenek var. Evet'e basınca çıkmış oluyoruz.
Oyun, çoklu oyun seçin. Çoklu rast 1'e 1 geri butonu.
Geri diyelim.
TRT Bil Bakalım oyununa hoş geldin. Başlamak için hemen aşağıdan bir oyun. Uygulama değiştirici. TRT Bil Bakalım. Etkin.
Arkadaşlar benim TRT Bil Bakalım anlatımım bugünlük bu kadardı. Bir sonraki anlatımda tekrar görüşmek üzere. Bir suçu lisan ettiysek affola.
İçeriklerimizin haberdar olabilmek için abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, gönderilerimizi beğenmeyi, paylaşmayı, YouTube bildirimlerinizi açmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki anlatımda tekrar görüşmek üzere.
Sesli notlar. Kapat. Sesli